Binalar yapılır.
Bodrum Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Özel Bodrum Lale Süreyya Turgut Anaokulu açılış töreni yapıldı. Sosyal belediyecilik anlayışıyla eğitime katkı sunmak amacıyla Bodrum Belediyesi'nin gerçekleştirmiş olduğu çalışmalar kapsamında Bodrum'a Cevat Şakir Mahallesi'nde yeni bir anaokulu kazandırıldı. 24 Mart Pazar günü açılışı yapılan anaokulunun bahçesinde gerçekleştirilen törene Bodrum Belediye Başkanı ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Aras başta olmak üzere CHP Parti Meclisi Üyesi Baran Bozoğlu, Meclis Üyesi Bodrum Belediye Başkan Adayı Tamer Mandalinci, CHP İlçe Başkanı Tuna Işın, CHP İlçe Örgütü üyeleri, Belediye Başkan Yardımcıları, bağışçılar Lale ve Süreyya Turgut, Cevat Şakir Mahallesi Muhtarı Göksel Çamlı, ilgili birim müdürleri ve personelleri, öğretmenler, öğrenciler ve mahalle sakinleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan açılış töreni, Bodrum Belediyesi'nin eğitime yönelik 5 yıllık süreçte yapmış olduğu çalışmaların bulunduğu video gösterimiyle devam etti. Açılış konuşmasının da yapıldığı törende Cevat Şakir Mahallesi Muhtarı Göksel Çamlı, çocuklara yönelik yapılan çalışmalar dolayısıyla Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'a ve emeği geçenlere teşekkür etti. Lale Turgut ise bugün burada hayalini gerçeğe dönüştürmenin mutluluğunu yaşadığını belirttiği konuşmasında, yapmış olduğumuz bu modern anaokulumuzun çocuklar için güzel bir geleceğin anahtarı olmasını diliyorum. Bu hayra vesile olmamızı sağlayan sizlere, yardımcı olan ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bodrum ilçemize ve eğitim camiasına hayırlı uğurlu olsun dedi. Süreyya Turgut, diğer olanaklı vatandaşların bu tip hayırlara vesile olmasını gönülden dilediklerini söylerken, çok mutluyuz. Bu hizmette emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bunu birlikte başardık. İnşallah ileride daha da güzel işler yapma dileğiyle teşekkürlerimi sunuyorum diye konuştu. Meclis üyesi Bodrum Belediye Başkan Adayı Tamer Mandalinci şöyle konuştu.
Lale Hanım ve Süreyya Beyefendi'nin hayırlarıyla ve belediyemizin işbirliğiyle beraber hayata geçen bu harika okulumuzun açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması ve gerçekten kamuda çalışan ailelerin, belediyede çalışan ailelerin ve dar gelirli ailelerin çocuklarının eğitime, nitelikli eğitime, doğru ve düzgün eğitime ulaşması için hem hayırseverlerimizle hem belediye olarak bütün imkanlarımızı seferber ettik. Ve bugün yine burada bunun en güzel örneğini saygıdeğer Lale Hanım ve Süreyya Beyefendi'nin müthiş katkılarıyla beraber hayata geçen ve gerçekten burada eğitim görecek öğrencilerin de büyüdüğü zaman onların da çoluk çocuğuna karıştığında hayırların artarak devam edeceği bir tesisle beraber karşınızdayız. İşte bakın, bu gerçekten çok önemli.
Bodrum Belediye Başkanı ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Aras, 5 yıllık süreçte Bodrum Belediyesi olarak yapılan çalışmaları anlatırken, büyükşehir olarak da Bodrum'a önemli katkılar sunacaklarını belirtti. Başkan Aras şöyle devam etti.
Bu tarafı da var.
Çünkü ülkemizde eğitime eşit şekilde ulaşamayan çok çocuğumuz var. Onlara en azından merkezi hükümetin yetemediği yerlerde bizlerin de böyle bu şekilde katkılar sunması ve tabii ki belediye imkanlarının her zaman yetmediğini de biliyoruz. Ama özellikle hayırseverlerimizin bu işe gönül vermesi bizi çok güçlendiriyor. İlk kreşimizi biz Konacık'ta açmıştık. İkinci kreşimizi zaten Çırkan'da inşaatına başlamıştık. Üçüncüsü yine Mumcular'da devam ediyordu o sırada. Sonra bir tane Yalıkavak'ta, şimdi onun da projelerini hazırlamıştık, temelini atıyoruz. Turgut Reis'te de bir kreşimiz daha geliyor. Onun da hayırseveri hazır. Yani yerel yönetimlerin eğitime bu tür verdiği destekler işte eğitimde fırsat eşitsizliğini ortadan kaldıran desteklerdir. Özellikle dar gelirli ailelerin çocukları şu anda özel bir kreşe gitmeye kalksalar bir asgari ücrete ancak gönderebilirler. Biz buralarda bir asgari ücretin üçte birinden daha az bir rakama hizmet vermeye gayret ediyoruz ve bu ailelerimizin bütçesinde bir de ne kadar hani büyük böyle bir çarpan etkisi yarattığını düşünün lütfen. Yani sadece çocuklarımıza eğitim vermiyorsunuz efendim. Aynı zamanda o çocuğun ailesinin bütçesinde bir asgari ücretin en az üçte ikisinin de kalmasını sağlıyorsunuz. Yani bu kadar önemli.
Başkan Ahmet Aras sözlerine son verirken, Özel Bodrum Lale Süreyya Turgut Anaokulu'nun kuruluşunda emeği geçen herkese teşekkür etti. Konuşmalar sonunda Başkan Ahmet Aras, Lale Süreyya Turgut çiftine çiçek ve hediye takdiminde bulundu. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Turgut çifti, öğretmenler, öğrenciler ve protokol üyeleriyle birlikte kurdele kesti, ardından anaokulu ve bahçesi hep birlikte gezildi. Özel Bodrum Lale Süreyya Turgut Anaokulu 7 kişilik eğitim kadrosuyla 60 öğrenciye hizmet veriyor. 296 metrekare inşaat alanındaki anaokulunda 4 derslik, bir yönetici odası, yemekhane, mutfak, ortak etkinlik alanı ve bahçe alanı bulunuyor. Anaokulunda 36-68 ay arası çocuklara okul öncesi eğitimi veriliyor.